En iyi dolgu diye bir şey yoktur. Hangi bölgeye, hangi amaçla, hangi dolguların, hangi dolgu içeriklerinin kullanılacağıdır asıl olan. Çünkü dolgu dediğimiz zaman bir yerde bir hacmi eksikliği, bir dokuyu tamamlayan ya da ona katkı sağlayan materyaller aklımıza gelir. Bunların bazıları hastanın kendi vücudundan aldığımız, bazıları başka bir canlıdan sentezlenen ya da laboratuvar ortamında sentezlenen materyaller olabilir. Hatta bazen inorganik malzemeler de olabilir. Mesela çelik, titanyum, altın gibi. Hastanın kendi vücudundan aldığımız en bilineni dermofet greftler ya da yağ greftleri sayılabilir. Bunun dışında cerrahide kullandığımız bazı kimyasal ajanlar da, mesela cerrahi iplerin de sentezlendiği maddeler de dolgu maddesi olarak kullanılabilir. Ama bunun dışında titanyum gibi, kemik gibi, hani organik olan, organik olmayan bir sürü dolgu materyali mevcuttur. Önemli olan deneyimli bir hekim bulmak ve elindeki bütün seçenekler içerisinde hastaya en doğruyu, en doğru yere, en doğru miktarda ve uygun biçimde uygulayabilmektir. Yoksa hepsi uygun, hepsi iyi dolgu materyalleridir. Önemli olan nereye, nasıl, ne şekilde yapılacağıdır.